Herkese selamlar sevgili dostlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Evet, bugün Klan Savaşı'nda güzel bir noktaya geldiğimizin resmidir arkadaşlar. Dördüncü günde kazandık. Güzel bir şekilde farklı bir galibiyet aldık. İkinci sıradaki rakibimizle 42'ye 27 yendik arkadaşlar. Sadece ben tekte kaldım. Aşağıdan bir arkadaşımız da 2 yıldızda kalmış. Bu da artık nazar diyelim. Nazar nişanesi olarak taçlandırırız. Evet, güzel bir şekilde galibiyetimizi aldık. İkinci rakibimizle aramızda şu anda abi 30 25 yıldız fark var. 25 yıldız fark var şu anda. Bizim rakibimiz kaçıncı sırada? İlegona 4. sırada. Yani yensek de yenilsek de fark eden bir şey olmayacak. Yine zirvede olacağız. Ama ve lakin biz yenmek için oynayacağız. Şu anda o 8 saldırıda 18 yıldız, 7 saldırı, 10 saldırıda 17 yıldız almışlar. Ben rakibime bakacağım. Tam süper okçuluk bir rakip diye biliyorum. Evet, bu süper okçuluk bir rakip. Arkadaş hep zor düzenler bana mı gelir ya? Neden böyle yapıyorsunuz? Abi şimdi buradan göndereceğim şu inşaatçı kulübesinin üstünde indirirsem kaya sıçar, muavenet, belediye binası vesaire vesaire iner. Yani orada indirmem gerekiyor diye düşünüyorum. Yani yine kalan kalem boş. Oradan alırsam çok iyi bir şekilde değer elde ederim. Ama ve lakin gel gör ki oraya Zeppelin'i nasıl indireceğim. Hadi bakalım hep beraber izleyelim nasıl indiriyorum. Hep beraber şöyle görelim. Evet, kraliçenin olduğu noktaya doğru göndereceğim. Bu arada Zeppelin'i özellikle kraliçe koruyucunun özelliğine basmadan önce bir tane kelle avcısı göndereceğim arkadaşlar. Şöyle çok hızlı olmam lazım. 4 tane balon, koruyucu hava yap, gönder, Zeppelin'i gönder, bunu gönder. Özelliğe bas. Çok iyi şu anda. Evet arkadaşlar, şu anda Zeppelin indi. 2 tane klon, bir tane öfke, bir tane görünmezlik geldi. Evet, şu anda gayet güzel. Bir görünmezlik daha attım. Bir görünmezlik daha. Bir görünmezlik daha şuraya bıraktım abi. 2 yıldız alacağız gibi duruyor. Şöyle bir tane bebek ejderi şu noktadan gönderiyorum. Sonrasında şuradan bir kraliçe yürüyüşü yapmam gerekiyor diye biliyorum. Orayı kırdık. Kraliçe gayet güzel bir şekilde yürüyüşünü başlasın. Şuradan kral. Bir tane bundan gönderirim. Buz golem. Tam şu merkeze bir tane kırıcı. Bir iki cadı. Şuraya bir minyon. Bir kırıcı daha gönderdim. Ah be, yanlış yere gittin. Kraliyetimi orduyla beraber gönderdim. Şöyle kralla beraber bütün orduyu göndereceğim abi. Bir tane dondurmam var. Onu da artık ayarlayacağız durum vaziyete göre.
Şuradan gönderdim abi. Gayet güzel. Kralın özelliğini yapıştı. Ah! Kraliyetin özelliğini yapıştırdım. Tak tak tak. 2 yıldızı buradan aldık da. Kızım uyuyor da o yüzden kulaklığı bazen çıkarıyorum arkadaşlar. Uyanmış olmasına rağmen uyanabilir daha doğrusu. Evet şu anda 2 yıldızı garantiledik abi. Şu anda yüzde kasmak için oynuyoruz. Yan hesaplardan 3 yıldız almaya çalışacağız. Umarım alırız. Gayet güzel bir şekilde şu anda 2 yıldız aldık. Yüzdeyi kasıyoruz. Elektro tutanlar orada güzel bir şekilde yüzdesini kassın. Hortumun çıktığı yere bakar mısın ya? %75'e kadar çıkarız diye düşünüyorum. Şu anda sadece yüzde kasmak amacımız. Çıkmayacak herhalde. Orada elektronikten 3 tane var, 3 tane var, 4 tane var diye gördüm. 69, 70, 71, güzel. 72, 73, 74. Süre kayıtmıyor zaten. 73'te kalır. Zınk 73. Oo, bir tane bu tam. %73 2 yıldız aldık hemen arkadaşlar, kesmeden ikinci saldırımıza geçelim. Evet geldik Nivottoman hesabımıza. Nivottoman hesabımızda rakibimiz 15 numara. 15 numaraya bakacağız şimdi abi. Düzen abi, köy bayağı bir geride kalmış bir köy ama ve lakin alınabilir. Şimdi ben burada bence Zeppelin'i kartal topunun olduğu noktaya yakın bir yerde indirmem lazım. Orada çok fazla savunma var. Hava püskürtücü orada yani oraya indiririm, hilelerle belediye alabilirim diye düşünüyorum. Bir kere vursa bir şey olmaz diye düşündüm. Şöyle abi tazı taklamalı koruyucu özelliğine göndereceğiz. Balonlar kraliçeyi alır mı bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ama. Evet abi şöyle 4 tane balon, Zeppelin, koruyucu hava yap gönder. Çok iyi be. Uf, uf, uf. Yürüme lan, yürüme. Çok iyi indi. Bravo, bravo, bravo abi. Bir tane daha. Aa, kaçırma. Bir tane daha. 2, 3, 4. Bir tane daha. 2, 3, 4. Bir tane daha.
Tamam. Çok güzel bir değer elde ettiğimizi düşünüyorum. Şimdi abi şuradan bir tane bak şimdi kral ve elektrotlarını buradan bırakalım. Bir tane kırıcı oraya bıraktım. Daha sonrasında şuradan onlar aşağı doğru gider. Kraliçeyi de buradan bırakayım. Çok fazla hasar yiyor. Onlar oradan gel abi gel. Gel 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 gel. Şimdi orduyu buradan aşağı doğru salacağım. Çünkü biraz sıkıntılı. Şuradan kraliyeti gönderdim. Duvarı kırdım. Hadi bakalım. Orduyu daha fazla bekletemeyeceğim. Süreden yiyeceğiz yoksa. Kralın özelliğini yapıştırdım abi. Keşke aşağıda o kadar şey olmayaydı. Kral neden dışarı çıkıyorsun? Ha, kraliyet gel abi oraya. Çok güzel. Bravo. Bravo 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 bravo. Hadi çok iyisin kraliyet. Kraliçe ve kraliyetin özelliğinin hala durması benim için gayet iyi bir şekilde avantaj oldu. Artık orada büyük bir şekilde yüksek ihtimalle hadi vur. Ah be, belediyeye vurmadı. Vur belediyeye abi. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Kraliyet düşme düşme kraliyet. Vur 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 kraliyet. Oh, mükemmel. Kraliçenin özelliği hala duruyor. Bütün ordu zehire girdi. Ordu bütün lemeviş zehire girdi abi. Tamam, 3 yıldız geldi ya. 3 yıldız geldi abi. 90'dayız. Oradan zehirden şey yapsalar bile kraliçe özelliğiyle beraber orayı aşağıya alır diye düşünüyorum. Elektrotitan da hala yaşıyor derken hakkı rahmetine kavuştu. Kraliçenin özelliğine bastım. Top varmış. Topu da aldık. Gayet güzel. Biraz abi o belediyenin zehri beni çok korkutuyor ki başıma geldi. Bakın bütün ordu orada eridi. 27, 26. Sağda solda bir şey var mı? İnşallah yoktur. İnşallah yoktur. 98. Anam anam bir tane ejder kaldı. Bir güdümlüye bakar. Bir güdümlüye bakar abi. Çıkma. Çıkma ne olur çıkma. Ah oh be. 3 yıldız geldi arkadaşlar. 10 saniye kala. Demek ki orduyu tam zamanında göndermişim. Evet arkadaşlar, 3 yıldız geldi. Gördüğünüz gibi telefon geldi, kusura bakmayın. Bir sonraki saldırımıza geçelim. Evet, Hacamat Köyü'ne geldik. Hacamat Köyü'nde de rakibimiz yine belediye binası 15. Bizde tek tek alınmış şu an. Düzen iş yapmış. Abi çok kolay bir düzen. Umarım Zeppelin şeyi güzel bir yere indirirsek şu kraliçenin olduğu tarafı, orada patlayıcı var. Bir tane orada var. Tam şu noktaya indirirsem mükemmel olur abi. Çok iyi olur. Hızlı bir şekilde şöyle tazı tanklamalı bir Zeppelin gönderimi gerçekleştirelim. Şimdi orada da bir tane boşluk var. Bakalım orada ne varmış. Hiçbir şey yok. Aman Allah'ım. Şöyle tazıyı gönderdim. Zeppelin'i gönderiyorum. Görünmezliği aldım elime, bastım abi. İndirdim. 2 klon, 1 öfke, 1 görünmezlik daha.
Bravo. Bir görünmezlik daha. 2, 3, 4. Bir tane daha. 1, 2, 3, 4. Bir tane daha kaçma. Vur belediyeye abi. Vur vur vur, indir belediyeyi, indiremeyecek herhalde. Belediyeyi indiremeyecek. Vallahi belediyeyi indiremedik. Kolay kolay dedik, belediyeyi indiremedik. Şimdi abi şuradan iki tane kırıcı göndereceğim. Elektrot'tan kral ve kraliçeyi buradan gönderiyorum. Elektrot'tan nereye gidiyorsun abi ya? Şimdi bekle abi bekle. Koruyucunun özelliği de var elimizde zaten. Şuradan kraliyete göndereceğim abi. Oradan biraz temizlik yapmamız gerekiyor. Tamam. Ardından bir tane okçu şuraya, bir tane büyücü şu noktaya göndereceğim. Yürü, tamam, gayet güzel. Bir kelle yürü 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 bakalım. Ele hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Kralın özelliğini kullandım. Aşağıya doğru da gidiyorlar. Tamam, şimdi iki tane balon. Şöyle 6 tane ejderimi gönderiyorum. Ejder binicilerini gönderdim. Kraliyet özelliğini yapıştırdım. Hava şeyine bastım. Havalimanı koruyucuya. Çok iyi, bravo bravo. Kraliyet mükemmelsin. Kraliyet mükemmelsin abi. Şimdi şu noktada bakalım. Şurada bir dondurma attım. Tam buraya koruyucu özelliğini bekletiyorum. Hadi bakalım. Hadi şuradan kırıcıları atayım. Bir şey yapar belki. Aa yapma koruyucu. Koruyucu bu tarafa gel. Koruyucu bu tarafa gel. Koruyucu bu tarafa gel. Özelliği bastım vallahi. Vallahi bastım özelliği, yapacak bir şey yok. Kraliçe ne yaptın kraliçe? Allah cezanı versin kraliçe. Allah 99 tek mi geliyor yoksa? Allah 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 Allah. Allah Allah yine Allah yine Allah. Puh, 96'da tek mi olur ya? Lanet olsun. Düzene kolay dedik, belediye binasını alamadık abi ya. 97 tek. Çok saçma. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, zirvedeyiz zaten. Savaşta kazanırız gibi duruyor. Şu anda savaş üstünlüğü bir sayı farkla, yani bir savaş üstünlüğümüz var. 27-14 kazanacağız abi. Çok da kasmaya gerek yok ama ve lakin daha ciddiye almamız gerekiyor. Evet, şöyle hemen hızlı bir şekilde ordumuzda bastığımıza göre bir sonraki hesabımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik BG Türkiye hesabına. BG Türkiye hesabında rakibimiz o belediye binası 14 olarak gönderilmiş bize. Bakalım belediye binası 14'ü üçleyebilecek mi? Şimdi abi ben Zeppelin'i tam şu koruyucu ya da tekli cehennem kulesinin olduğu noktaya düşürmeyi düşündüm. Bakalım oradan alacağımız değer nasıl olacak? Ordumuz bu şekilde güzel bir şekilde ordumuzu bastık. Bakalım sonuç ne olacak abi? 3 yıldız olacağını düşünüyorum ama tekte de kalabiliriz. Benim işim belli olmaz.
Şimdi tazı taklamalı değil, balon takviyesi yapacağım şuradan. Onu alın abi siz. Koruyucu kara yaptım, hava yaptım, gönderdim. Zeppelin'i de şöyle uzak noktadan gönderiyorum. Evet hadi bakalım. Gel bakalım, gel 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 gel. Koruyucunun özeline bastım. Şuraya bir görünmezlik attım hızlı bir şekilde. İndi Zeppelin, iki klon, bir görünmezlik daha, bir öfke. Mükemmel. Bir görünmezlik daha, görünmezlik kaçtı. Yapma bunu. Bir görünmezlik daha. Abi görünmezlikleri niye kaçırıyorum ben ya? Bir görünmezlik daha. Yapacak bir şey yok. İki tane okçu aldı orada. Niye okçular yavaş vuruyor? Bir görünmezlik çöp oldu. Sağlık olsun. Ne yapayım? Şuradan bir tane buz golem, kral ve kraliçeyi göndereceğim. Şuradaki duvarı kırmam gerekiyor. Bir tane yetiyi şuradan bıraktım. Kaymasın ordu. O yeti güzel. Yeti güzel bir şekilde şeyi alıyor abi. Belediye evinin klan kalesini. Şuradan gönderdim kraliyeti. Kraliçenin özelliğini yapıştırıyorum. Kraliçe oradan gidiyor. Kral buradan gidiyor. Kral ve kraliyet daha önemli benim için. Şu anda. Bir ejderi şuradan göndereceğim. Kraliyetin özelliğine bastım. Şöyle mesela ordumu gönderiyorum abi. Kralın özelliğini yapıştırdım. Şuradan kırıcıları bırakacağım. Hadi bakalım ordu ne iş yapacak. Hadi çok merakla izliyorum. Çok merakla izliyorum. Bir dondurma tekli cehennem kulesine. Bir tane kelle krala, ejderleri oyalamasın. Kral, bizim kral daha yeni geliyor orduyla beraber. Şimdi 2, 3, 3 tane ejder binici vardı. 2, 1'e düştü. 1, 2, 3, 4, 5 tane ejder var. Kral hayatta. Kartal topu hayatta. Hava savunmaları aktif. 2 tanesi. Kral oradan indirip hava savunmasını alması lazım. Koca öküzün yardımıyla 3 yıldız gelmedi abi. Ya bugün niye böyle oldu? Bugün bayağı kötü oldu abi. Belediye binası 15'te 14'ten 3 yıldız alamadık. Rakip totem yapmış herhalde. Vallahi tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar. Zirveyi kutlayabiliriz. Zirve bizim zaten. Bu savaşı da kazandık. 3 savaşımız kaldı. O 3 savaşı da yapıldıktan sonra zirvemizi rahat bir şekilde kutlayacağız. Bizden bugünlük bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Dostça kalın.